Sevgilinle beraber nasıl yatarsın? Böyle hiç yatmam. Bunu ben 7'ye koyarım. Ben niye yapıyorum? Mesela bu benim, bu da o kadın. Niye ben yapıyorum? Çok mantıksız. O yüzden 8. Böyle 9. Bu iyidir. O yüzden 6. Göremedim. Böyle atmak da daha güzel. O yüzden 4. Kötü kötü. 5. Of, bıçakla atılırsam 1'e koyarım. Yok daha neler. Yok yok. Lan ne saçma şeyler yapmışlar. Ya ben böyle ya mecburen 3'e koyuyorum. Mecburen 2'ye koyuyorum. Arkadaşlar, çok kötü bir sıralama oldu. Siz daha güzellerini yapın.